Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık su ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile iyice karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ederken 1 bardak yoğurt ekledim. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 milimlik bardak ölçüsüdür. İyice karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı yağını da ekleyip karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekledim. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra ilk etapta spatula yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda 4,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Unu azar azar ekleyerek yoğunlaştırdım. Spatulayı içerisinden çıkarttım. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Azar azar un ekleyerek hamuru toparladıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Havalar sıcak olduğu için bir 40 dakika kadar mayalandırdım. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Eğer bu tarz tariflerde hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurumu şöyle bir toparlayıp masaya alıyorum. Hamur kartı ile 8 eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum.
Bezeleri hazırladıktan sonra mutlaka üzerini örtün, kuruma yapmasın. Eğer bezelerin üzeri kabuk tutarsa açmakta zorlanabilirsiniz. Bezeleri ben kullanacağım tavaya göre ayarladım. Benim kullanacağım tava 36 santimlik bir tavadır. Tam tava boyutunda açtım. Eğer bu ölçülerde küçük bir tava kullanacaksanız yaptığınız lavaşlarınız çok kalın gelir. Mutlaka tavanın büyüklüğüne göre ayarlayın bezelerinizi. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerini kapattım. Bir 10 dakika kadar dinlendirdim. Dinlenen hamur her zaman daha güzel açılıyor. İlk etapta biraz un kullanıyorum. Hamur büyüdükten sonra çok fazla un kullanmamaya dikkat edin. Ben oklava ile açtım. Dilerseniz merdane yardımı ile de açabilirsiniz. Hamur oldukça yumuşak bir hamur olduğu için undan destek alarak açıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezeleri açtıktan sonra sofra bezinin üzerine alıyorum. Üzerini ince bir sofra beziyle örtüyorum. Kesinlikle kuruma yapmaması gerekiyor. Bu arada eğer çok yavaş açıyorsanız üçerli beşerli olacak şekilde açın. Pişirdikten sonra tekrardan açmaya devam edebilirsiniz. Eğer yavaş açarsanız hamur kendini çok fazla salacaktır. Siz tavaya getirene kadar hamur elinizde paramparça olacaktır. Tavayı iyice ısıttım. Çok az sıvı yağ serpiştiriyorum ben. İsterseniz serpiştirmeyebilirsiniz. Lavaşları pişirirken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta yüksek ateşte pişirmeniz gerekiyor. Bu arada ben ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. Hızlı bir şekilde pişiriyorum. Sofra bezinin arasına alıyorum. Lavaşları ben sofra bezinin arasında topluyorum. Dilerseniz bir tane de poşete koyabilirsiniz. O şekilde çok daha yumuşak oluyor. Eğer yumuşak seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz.
Sadece tek tarafına yağ serpiştiriyorum bu şekilde. Tavayı yağladım. Lavaşı üzerine alıyorum. Oldukça yumuşak bir hamur, dikkatli bir şekilde alıp düzeltin. Zaten hızlı bir şekilde kabarıyor. Kenarlarından kabarmaya başlıyor. İyice kabardıktan sonra altını kontrol ediyorum. İstediğim gibi piştiyse çeviriyorum. Diğer tarafını da pişirdikten sonra sofra bezinin arasına alıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Lavaşların hepsini aynı şekilde pişirdim. Hemen sizler için doku testine geçiyorum. Yumuşacık pamuk gibi lavaşlarımız oldu. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada birçok lavaş tarifine yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz, dilediğiniz tarifi hazırlayabilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Ayrıca çok sevilen, çok beğenilen içli köfte ve baklava tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sizler lavaşın güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim.
Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.